Oluyor oğlum?
Sen videonu çek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Utku'yla birlikte Among Us oynuyoruz.
Sen bir şey çık da ben seni göreyim.
Bak küfür edersem video.
Ben küfür etmedim. Ya ben niye pembeyim?
<laughs> Arkadaşlar Utku pembe olmuş. Beni görüyorsunuz zaten. Utku'nun adı Pipovert.
Pipovert. Ya çok fığlı bir isim yani.
Pipo ver.
Ya yanında Mustik de var ya. Kanala abone olun kardeşim.
Benimkine de abone.
Benim kanalıma da olun.
Herkese abone olun.
Arkadaşlar selam. 33 yaşım var.
Benim adım da
Ya ben niye pembeyim arkadaş ya?
benim kanalımın adı da Mustafa Kemal Demirel.
Düzgün söylesene niye?
Benim Utku Sabancılar olabilir mesela.
Demirel işte.
Özürlü gibi söylüyor ya.
Özürlü çünkü.
Yine de abonem yok.
Ya bir bağırmayın kardeşim, videodayız ya.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Sıkıntı yok.
Ya ses yankılanıyor.
Hayır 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 hayır. Sakın sakın beni. Ya ne oluyor ya?
Lime ölmüş Lime.
Ne oluyor oğlum, ne oluyor?
Şuraya at ya. Burada ver yazdım ya. Ver bastı body.
Ya oğlum bende niye pembe bir telefon var?
Utku. Find who food imposter diyorlar. Find who.
Ona mı verek diyorsun yani, ne diyorsun?
Şu değişik kafasında sarı bir şey olan.
Kafasını sevdiğim mi?
Şu en baştaki, en baştaki.
He. Değişik kafasını sevdiğim.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Pardon, yanlış oldu.
Saneco'daki de şurap bir yer.
Der küfür edersen var ya.
Oğlum oğlum hem sarılı imposter diyorlar, bir de şu kırmızı gibi olan.
Ben en baştakine veriyorum ya. Hiç umurumda değil.
En baştaki bir de onun altındaki diyorlar.
Evet. Çınar imposter'dır arkadaşlar.
Değil. Arkadaşlar görüyor ki zaten ne olduğumu.
Ne alaka lan?
Oğlum videodan görmüyorlar mı?
He doğru. <laughs> Benim kafam.
<laughs> Adam beyni çalışmıyor.
Lan ne alaka benim?
İkisi de video çekiyor aynı anda.
Yok lan ben video çekmiyorum ki. Ben birazdan atacağım.
Niye?
Atacağım şüpheli.
Atacağım derken o anlamda değil lan.
Ya tam bir susun artık, video ebesinin gibi sesli oldu ya.
Ne Çınar?
2 dakika oldu video.
2 dakika.
Ne ara 2 dakika oldu ben de bilmiyorum.
En fazla 15 dakikalık çekebiliyorum.
Lan sessiz konuşak yeter artık.
Ben en fazla 2 saatlik falan çekiyorum ben. Çok
Ben en fazla 15 dakika çekebiliyorum, yoksa yüklenmiyor.
Ben çok kısa çekiyorum gerçekten arkadaşlar.
Yükleniyor da kral.
2 saat değil.
Benimkisi yükleniyor, seninkisi nasıl yüklenmiyor? Senin oyun mu bozuk?
Kime attılar? Oğlum kimseyi atmadılar ya.
Allah Allah.
Çınar sen oy vermemiştim bu arada.
Lan bir bağırma.
Vermemiştim.
Bir bağırma. Bir bağırma. Sessiz.
Bağırma kardeşim, sessiz konuş.
Sessiz.
Sessiz konuş.
Tamam şimdi gidelim. Ya arkadaş şu pembeyi değiştireceğim oyundan sonra yeter artık ya.
Hemen Arkadaşlar Utku'nun tipini gördünüz mü?
Pipo ver.
Utku'nun kanalına ve benim kanalıma abone olun. Ben niye el kol hareket yapıyorum sanki görüyorsunuz.
A.
Mustafa benim adım.
Arkadaşlar bu arada.
Lan Utku ölmüş.
Arkadaşlar Utku ölmüş.
<laughs> Acaba kim öldürmedi?
Ya.
Kim öldürdü acaba?
<laughs> Şüpheli.
Artık ben sana bakabilirim. Bir zahmet bakayım yani.
Arkadaşlar galiba şu Fine Hod imposter.
Ne kod?
Orada kim öldürdüğünü söylemeyeceğim. Öyle çok şeyli olur.
Benim kanalda abone olmayı unutmayın. Mustafa Kemal Demirel.
Ya bir ses yapma yapma.
Ses yapma harbiden ya.
TM. TMM.
Başlarda ikimize kalanını da yaz tam olsun Çınar.
Hadi ya.
Ya sakız nasıl çiğneyeceğim?
İstediğim gibi çiğnerim.
Allah'ım yarabbim ya. Ya. Şunu var ya.
Oha
Ne?
Black'i attılar. Attak ne lan, attılar.
Oha.
Attılar işte ya.
Adam attılar şüpheli.
Oğlum adamı attılar işte.
Lan bildiğin attılar işte. Neresi şüpheli bunun?
Bye bye.
Arkadaşlar bu imposter değil mi? Utku'nu kim öldürdü? Ben Utku'nun yanındaydım da görmedim yani.
Sev sifter adam.
Görmedin, yanındaydım bir de.
Evet. Oğlum ben görev yaparken görmedim.
Sen hangisisin lan?
Gri olan şu.
Subtable. Subtable.
Çok da ya.
Ha iyi. İyi, impostor değil misin? Impostor değil misin de.
Plucky Wall diyorlar.
Beni öldüreni söylemiyoruz maalesef. Söyleyemiyorum.
Utku kulağımı sen kim öldürdü?
Yani oğlum git söyleyeceğim, bırak ya.
Parmağınla göster o zaman. He, anladım.
Söyleme bak.
Ben buna vereceğim.
Söylüyorum sana.
Şüpheli.
Bakayım kimmiş ya.
Ben oy veremiyorum zaten. Ne anlatayım?
Sanki bir kahverengili gibi geldi ama neyse.
Ben neyse.
Ya Utku.
Lan ben söylemedim.
Utku.
Ben söylemedim.
Arkadaşlar Utku'nun yan kardeş imposterı. <laughs>
Ya kardeşim. Şüphe.
Aha bu impostermış.
İpo poster.
Bir imposter kaldı.
Poposter.
Bu da kimin olduğunu söylesem mi şu an? Ara veremedim. Ya arkadaş ben niye pembeliyim? Yeter artık ya.
Acaba kim imposter acaba?
Vallahi yeter ya. Lan yanlış yere bağladım.
Oğlum kaybedeceğiz.
Hadi lan çabuk koşun çabuk.
Arkadaşlar kaybedeceğiz valla.
Var siz kazandınız bence.
Şüpheli.
68 605.
Lan tarayıcıya bak. Oğlum ben ölürken beni nasıl tarayabiliyor bu?
Kaybettik ki.
Ha?
Lan kahverengi imposter.
Kahverengi değildi ki, marundu.
Kahverengili.
Ya Utku bak.
Marul.
Oğlum kahverengi değildi ki.
Kahverengiydi oğlum.
Değilmiş. O shapeshifter'dı o zaman. Neyse play again de.
Adamın 8 bir tane bıyısı var ya.
Bak şu şey, aa mavili olmuşum lan, güzel.
Ben beyazlı olacağım.
Ben kenarda duracağım.
Mavili, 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 vili, vili.
Merhabalar.
Alo.
Çınar saçma sapan bir şey yazıyor.
Çınar ne yazıyorsun Çınar?
Aga guguga.
Aga gugu.
5 kişiyle oyuna başla diyordur Çınar.
İyi ki bir bağırma dedim sana.
Bağırdık mı?
Kardeşim bağırmayın ya. Videoda şu an.
Bir bağırmayın lan.
Sen de bağırıyorsun.
Senin Allah iyiliğini vermesin Çınar.
Agugaga.
Bağırmayın diyor, kendisi bağırıyor burada arkadaşlar ya. Çok şüpheli.
Inganguli gulli vaçaringango.
Çok şüphelisin.
Aha morlu geldi.
Morlu.
Morlu.
Oğlum morluyla senin tipin aynı.
Allah Allah.
Baksana.
Ne yapayım? Tipim aynısı.
Pipovert'in ne şeyi?
Sen kulağıma bağırma, bağırma.
Kardeşim bir bağırmayın artık ya.
Pipovert'in kuzeni çıktı abi arkadaşlar. Utkan'ın kuzeni çıkmıştır. Oyunda hem de.
Lan ne alaka?
Anne.
Ya bir başlatın artık, yeter, çıldıracağım.
Aknet.
Akinator.
Şüpheli.
Adı bankayı. Adam herhalde bize bankayı çekecek ama neyse.
Dur lan. Ben şuraya bir oturayım. Ben niye burada oturuyorum ayağımın üstüne?
Bankay.
Ay bankan.
Ah. Çok yaşa.
Sen adamın
Çok yaşa sen de. Şüpheli.
La oğlum sen de şüpheli değil.
adı bankaydı, biz ondan para çekeceğiz.
Aynen kardeşim, Aras Kargo.
I'm ready diyorum adam. Ya startlayın he.
Çok şükür yarabbim.
Imposter olacak acaba?
Bakalım neyiz.
Hadi bakalım bismillah.
Buyuz arkadaşlar, buyuz buyuz.
Buyuz diyor ya, ne diyor?
Tövbe.
Lan bak az kala bakıyordu ya.
Aynen.
Oğlum benim videom adam şarkı söylüyor.
Ne var, söylemez miyim canım kardeşim?
Söyleme. <laughs>
Peki tamam söyleyeyim.
Burada Zonik Monik var.
Kanal sahibi sensin, ben söyle.
Şu an ben Utku'yu izliyordum.
Ben söylemeyeceğim. Kanal sahibi sensin. Kanal sahibi sensin de bir iki dakika görev yaptırmıyorlar.
Görevlendirmiyorlar be.
Ha ben oturacağım.
Abi. Viserudder imposter.
Ben oturacağım ben.
Viserudder. Viserudder kim?
Alo.
Alo oturacağım diyor çocuk.
Oku. Sarılı imposter diyorlar.
Sarı.
O postermiş, poster imposter.
Ha poster aynen kardeşim. Aras Kargo ya.
Aras Kargo.
Sarılıya biz bir verelim o zaman.
I'm buying flamit diyor lan.
Çınar senin
İngilizcem sıfır kardeşim.
Ne diyorsun ya?
neyse videoda bağırmayın diyorsun, kendim bağırıyorum. Hatta telefonun içine bağırıyorum ben.
<laughs> Aynen.
Böyle yapıyor ya.
Telefonun.
Evet kardeşim istediğimi yaparım. Benim videom değil mi?
Sen de var mı? Sen bize bağırma diyorsun kendin.
Evet doğru söylüyor.
Sen videonda osuruyorsun.
<laughs> Aynen.
Evet. Ya 40 saniye biz bunu mu bekleyeceğiz abi?
Oğlum hadi verin sarıya.
Arkadaşlar bundan kanalına abone olmayın, sadece bana abone olun.
Ya senin ben var ya.
Aynen.
Sana 100 yılda bir video atıyorum.
Ay 100 yılda niye video atıyorsun?
Ben her gün video atıyorum mesela. Aynen kardeşim.
Ben de her gün
Aynen her gün.
O kadar da her gün atmıyorum
atmam.
2 günde bir atıyorum.
da.
Haftada 3-4 video atıyorum ben ya.
Evet.
Yani.
Haftada.
3 4 şüpheli.
Abi bağırmayayım ya.
Lan bağırmayın diyorsan bağırayım. Konuşma lan.
Utku bağırdı.
Bagır diye.
Çınar hiç vermedin ha.
O nasıl bir deyiş ya?
Oy vermedin.
Verdim ya kör.
Skip vote'a versene.
Sprout'a versene.
La oğlum.
Bak.
Şüpheli.
Verdim mal.
Ne oluyor?
Oğlum vermiştim.
Vermemişsin.
Herkes skip'e verdi.
Skipe.
Yani geç.
Skip.
Ya bir susun artık yeter.
Anladık. Tamam. Tamam.
O görevimi yaptım sen. Ya. Bir de elektrikleri gelişti.
Lan burası değilmiş. Yanlış yere geldim.
Çınar sen şey mi? Sen şey misin?
Şey misin?
Şey mi dostum?
Şey mi dostum?
Bir
Dostum bu.
O musun?
sus ya. Sence?
Ne diyorsun ya?
He. Tamam.
Ne diyorsun Allah Allah?
Utku'yu da biliyor musun? Nerede acaba? Utku Imposter. Aynen.
Aynen.
Şüpheli.
Aynen karşı Maras Kargo ya.
Şüpheli.
Allah Allah. Imposter değilim kardeşim.
Adam abi. Çınar'ı kovaladı.
He aynen Aras Kargo ya.
Yapalım
Ya en sevmediğim görev ya.
Benim de.
En sevmediği görev ne olabilir acaba?
Benim de bu ya.
Bir sus kardeşim.
Tın tın tın.
2 saat beklettiriyor çünkü.
Burada niye herkes var? Herkes niye burada?
Oğlum hep aynı şeyi yaptı lan.
Herkes niye burada? Ne yaşıyorsunuz?
Çıldıracağım.
Ya basmayın artık şu tusa.
Çınar var ya. Tam bir görev.
Tam görevi bitiriyorum, adam tuşa bastı.
Ya sarılı ölmüş lan, ne alaka?
Çılgın ya.
Blogajer.
Sarılı çıktı mı?
Sonic is imposter.
Blogajer diyorlar.
Sarılı çıktı. Ne?
Adamın adı Sonic.
Sonic.
Blogajer diyorlar. Ya Blogajer ya da Sonic.
Hangisi?
Sonic diyorlar, Sonic.
Yani Flash. Flash şüpheli.
Sonic sen ya yapma şunu.
Flash.
Bu ne oğlum? Arkadaşlar Sonic'miş.
Sonic hangisi lan? Ne diyorsun?
Sonic aynı.
Şu açık sarı.
Açık sarı.
Boynuzları var.
Boynuzları var. <laughs> Keçi mi lan bu?
Oğlum videoyu kapatacağım ya.
Ha? Niye ne oldu?
12 dakika oldu video.
Ya ne var, şu bitsin kapatırsın.
15 dakika oluyor en fazla.
Bir şey olmaz. Yüklersin yine de sanki.
Lan yüklenmiyor.
Ne var?
Sana kim verdi?
Sanki 15 dakika nokta
Sana kim? Ne oluyor lan?
Sana.
1 saniye olunca sanki video yüklenmiyor.
Yüklenmiyor.
Oğlum bu ne?
Ben bir kere yarım saatlik falan çekmiştim, o yüklenmemişti.
<laughs> Tipe bak Allah aşkına, keçiye benziyor ya.
Ne?
Yarım saatlik falan çekmiştim.
Sonic keçiye benziyor ya.
Yo, yarım saatten çok. Senin için. Nasıl benim için.
Aynen karşım ya. Allah Allah.
Arkadaşlar videoyu 2 dakikaya kapatıyorum.
Yoğurt gibi.
2 dakikaya kapatıyorum şüpheli.
84 dakika.
Ben ev en uzun videom 2 saatlik bile olabilir.
Çok şüpheli davranıyorsunuz. Olabilir ya.
Sessizlik.
Bugün en mutlu günüm. Olabilir.
Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum, yeter ya.
Ya abartma lan, bir şey misin Allah Allah.
Oğlum 13 dakika oldu, abartma sen de.
Ya bir şey olmaz.